Hayırlı günler diliyorum. Sevgili dostlar, Ordu İkizce Yukarı Kaynartaş Avcıalak mevkiindeyiz. Burası Çakalbacağı. Enver amcam hileyemediği, gücü yetmediği için az bir odun vardı burada. Bu odunu bize verdi. Biz de evlatlarımızla birlikte geldik. Odunumuzu, az bir odunumuz var. Onu iyileyip eve gideceğiz inşallah. Odun iyilemek şudur. Bu fındık dalı, fındık dalının şu kenarlarında şunlar gördüğünüz, şunlar, bunlar, onları keserek temizliyoruz. Ee, dalların budaklarını kesiyoruz. Budaklarını kestikten sonra bunlar, ondan sonra düzgün bir odun yapmaya çalışacağız. Amcamın odunu genellikle hani fındığı çengelle çekersin ya, şöyle uzun e, uzun dalların ucu böyle çengeldir. Çengelle dalı çekersin. O şekilde fındık toplarsın. Yamuk olmuş ama benziyor yani. Çengel görüyorsunuz, çengel gibi. Ama bundan çengel olmaz. Odun olur ancak. Biraz da yamuk. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Şimdi bir tane daha iyileyeceğiz İnşallah. Şimdi bu iyilediğimiz odunları böyle temiz bir şekilde iyiledikten sonra odunları bir yere toplayacağız. Bir yere topladıktan sonra katır payı, tay diyorlar kimisi. Ben tay diyorum. Tay çünkü atın yavrusuna denir. Böyle bir kelime yok benim bildiğim. Yanlış da biliyor olabilirler. Pay, paylaştırıyorum. Bir tarafa biraz odun, bir katır yükü, bir tarafa bir tarafa bir katır yükü odun. Ondan sonra o odunları katırla yukarıdaki yola taşıyoruz. Ondan sonra yukarıdaki yola taşıdıktan sonra eğer çok odunumuz olursa traktörle, az odunumuz olursa da pat patla inşallah eve götüreceğiz. Bu şekilde.
Şimdi bugün aralığın ikisi ve artık kesilen dallar iyice kurumuş, rüzgarda kuruduğu için şu eldiven olmasaydı elimde, belki gene öyledir ama eğer eldiven de olmasaydı ellerim ellerimiz kan revan içinde olurdu yani. O kadar zor bu işi yapmak. Şu an böyle eldiven varken daha kolaymış gibi geliyor ama el, eldiveni olmasa ya da ee, daha hızlı yaparsak bu iş öyle ellerimizi ellerimizi patlatır. Şimdi bakıyoruz, bir yerde yırtık oluşmuş eldivende. Şimdi bakıyoruz. Şuraya çarptı dal. Eğer eldiven olmasaydı eldiven parçalandı. Şurası parçalandı, görüyorsunuz. Sağlamdı aldığımda. O zaman da elim kanardı. Kesilirdi kesinlikle. Bu şekilde köy işleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abonemiz değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz köyle alakalı, köy işleriyle alakalı sormak istediğiniz varsa her zaman yanıtlamaya hazırız. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın. Allah yolunda olun inşallah. Hoşça kalın.